Herkese merhabalar. Ozcorp Yurtdışı Hizmetleri'nin yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Çok teşekkürler. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Kanada co-op programları hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. Bugün sizlerle belirlediğimiz konumuz Kanada'daki co-op programları. Son yıllarda ülkemizde öğrencilerin, hatta yurt dışı eğitim düşünenlerin en çok talep gösterdiği programların başında co-op geliyor. Peki nedir bu co-op diye soracak olursanız ilk başta buradan başlayalım. Co-op, Kanada'daki özel kolejlerde uygulanan staj bağlantılı diploma ve sertifika programlarına verilen genel isimdir. Bunlar sosyal bilimlerde, mühendislik alanlarında, I T alanlarında gibi farklı farklı alanlarda olabilir. Örneğin işletme alanında, e, proje yönetimi alanında ya da işte web design alanında gibi farklı farklı alanlarda oluyor. Siz bu programlara gittiğinizde bu özel kolejlerde sektördeki uzman kişiler tarafından bir eğitim alıyorsunuz. Yani aslında co-op programları bir akademik program olarak değerlendirilmemelidir. Bunlar birer mesleki yeterlilik programı diyebiliriz. Bu programlar dahilinde dediğim gibi eğitim aldığınız alan üzerine uzman kişiler tarafından dersler alırsınız. Sonrasında bu derslerin akabinde de bir staj döneminiz başlar. Co-op programları genel olarak minimum altı aydan başlayıp iki yıla kadar uzayabilen sürelerdedir. Bu program örneğin altı aysa üç ay eğitim, üç ay staj şeklinde olur. bir yılsa altı ay eğitim, altı ay staj şeklinde olur diyebilirim sizlere. Herkes katılabilir. Yani programda herhangi bir işte not ortalaması kısıtlaması ya da işte bir mezuniyet bölüm kısıtlaması yoktur. Bu programlara katılmak için sadece bir şart vardır. O da İngilizce seviyesi. İngilizce seviyenizin o eğitimi alabileceğiniz dersleri anlayabileceğiniz bir seviyede olması gerekiyor. Bunun için eğer ki elinizde TOEFL, I E L T S gibi uluslararası geçerliliği olan bir sınavdan alınmış puanınız varsa bunlar geçerli olur. Yoksa da bu bahsettiğim özel kolejlerin kendi ücretsiz sınavları vardır. Bu sınavlara girerek programda eğitim almaya başlayabilirsiniz. Co-op programlarında katılım şartları başka nelerdir diye soracak olursanız, dediğim gibi herhangi bir mezuniyet kriteri aranmaz ama tabii ki de genel olarak bizler bu programları üniversite mezunu insanlara tavsiye ediyoruz. Lise mezunları katılamaz mı? Katılabilirler tabii ki de. Liseyi yeni bitirmiş, Türkiye'deki üniversite hayatı başlamadan önce böyle bir mesleki yeterlilik kazanmak isteyen de co-op programına katılabilir. Tabii ki burada sadece programa yeterliliğin dışında bir de Kanada'ya vize alıp alamama durumlarına da bakmak gerekiyor. Maalesef geçirdiğimiz son bir iki yıla baktığımızda Kanada vizeleri hakkında çok olumlu konuşabileceğimizi söyleyemem. O yüzden aslında biz bu programları kabul yaparken İlk olarak sizlerin e, vize alıp alamama durumlarına bakıyoruz. Diyelim ki siz bir co-op programına katılmak istediniz ama İngilizce seviyeniz yeterli değil. O zaman sizler için birleştirilmiş programlar da uygulayabiliyoruz. Örneğin siz önden bir dil eğitimine gidip sonra devamında co-op programına da devam edebiliyorsunuz. Ve bu şekilde yani İngilizce yeterliliğiniz olmadan direkt Kanada'ya gidebilme imkanına sahipsiniz diyebilirim sizlere. Peki co-op programının standart bir sertifika ya da diploma programından farkı nedir? Yani neden insanlar co-op programına bu kadar ilgi gösteriyorlar ya da neden biz bu videoyu çekiyoruz diye soracak olursanız, co-op programı temelde öğrenciye çalışma izni veren bir programdır. Bu aslında co-op programının tercih edilmesindeki en önemli sebeplerin başında gelmektedir diyebilirim. Şimdi Kanada Türkiye standartlarına göre daha pahalı bir ülke ve çalışma izni olmadan tamamen tabiri caizse cepten yiyerek geçinebilmek birazcık zor. Bu co-op programına gittiğinizde sizin hem eğitim aldığınız dönemde hem de zaten staj döneminde maaşlı olarak çalışabiliyorsunuz. Bir çalışma izniniz oluyor ve Kanada'daki saatlik ücretler on beş Kanada dolarından başlıyor. Yani siz örneğin bir yıllık bir programa gittiğinizde ilk altı ay saatlik on beş dolar alarak çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Ve size güzel bir haber vermek istiyorum. Bunu milyon yerden duyurduk gerçi ama buradan da duyuralım. Kanada'da çalışma izni olan öğrenciler için yirmi saatlik sınır artık kaldırıldı. Kanada'da sınırsız olarak çalışabiliyorsunuz. Yani çalışacak fiziksel gücünüz, cesaretiniz, İngilizceniz varsa gidip dilediğiniz kadar çalışıp paranızı da kazanabilirsiniz. Co-op'un bir diğer avantajı en başında da bahsettiğimiz gibi staj bağlantısının olması eğitim programına ek olarak. Şimdi Kanada'da staj yapmak ülkemizde, hatta dünyanın her yerinde çok prestijli bir olaydır. Ve bu stajı size birçok okul, çalıştığımız okulların hepsi yüzde doksan oranda garanti ediyor diyebilirim. Hiçbir okul size yüzde yüz staj ayarlama garantisinde bulunamaz. Evet, hepsi yüzde yüz staj görüşmesi ayarlama garantisinde bulunabilirler ama stajı ayarlama noktasında bir garanti sunamıyorlar. Bu tamamen programa katılacak olan sizlerin yeterliliğine bağlı bir durum diyebiliriz. Peki bu staj yaparken biz neler kazanacağız, ne kadar kazanacağız, maaş alacağız mı diye soracak olursanız evet, tüm stajlar paid yani maaşlıdır. Siz bu stajları yaparken aylık ortalama iki bin beş yüz üç bin Kanada doları civarında bir gelir elde edersiniz. Bu da fena bir rakam değil, değil mi Çağla?
Evet Mehmet.
Çağla beklemiyordu bu sorumu muhtemelen.
Evet.
<laughs>
Bugünkü videoda dış ses olduğumu bilmiyordum Mehmet.
Evet, Çağla aslında bugün dış ses değildi. Ben sadece o üzülmesin, her videoda var diye yine onu dahil etmek istedim.
Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ediyorum. Şimdi dediğim gibi maaşlı staj yaparsınız ve bu staj yerleri okul tarafından ayarlanan yerler ya da kendi bulduğunuz yerler prestijli yerler oluyor. Bizim çalıştığımız okulların işte Amazon, Google, işte Holiday Inn, Tommy Hilfiger, Starbucks, Canada Air gibi birçok dünya devi firmayla anlaşmaları var ve buralarda staj yapma imkanı bulabilirsiniz. Ee, ve Kanada'da staj yaptığınızda C V'nize kocaman bir artı eklemiş olursunuz. Bu sayede ileride Türkiye'ye dönüp bir iş başvurusunda bulunursanız, ki dönün, dönmenizi istiyoruz. Kanada konsolosluğu da dönmenizi istiyor. Dönmemek her zaman için dezavantaj yaratıyor bizlere, bunu unutmayın. Döndüğünüzde iş hayatında büyük bir artıyla başlamış olursunuz ve o hayal ettiğiniz maaşlarla iş bulma şansınız çok daha yüksek olur. Dediğim gibi co-op programının en büyük avantajı olarak bu çalışma, staj bağlantısı, para kazanmayı sayabiliriz. Aynı zamanda işin eğitim kısmında Kanada'dan bir diplomayla gelmek sizlere yine akranlarınızdan, sektördeki rakiplerinizden farklı bir hale getirecektir. O yüzden co-op son yıllarda ülkemizin en çok tercih edilen programlarının başında geliyor. Co-op programının sürekli artılarını anlatıyoruz ama şu artısından da bahsetmekte fayda var. Evet, para kazanırsınız orada. Aynı zamanda bu programa vereceğiniz ücreti de çıkarma şansınız çok yüksek. Çünkü dediğim gibi programın staj kısmında bir kere garanti olarak bir para kazanma şansınız var ve bu da programa harcadığınız ücretlere çok rahat bir şekilde sizin karşılamanızı sağlıyor. Peki biz bu programa ne kadar harcayacağız diye soracak olursanız burada aslında ucu açık bir soru oluyor. Bu çünkü birbirinden farklı birçok okulda, birbirinden farklı birçok alanda programımız mevcut. Genelde Kanada'daki co-op programları için biz minimum beş bin Kanada dolarlarından başlayıp on beş bin Kanada dolarına kadar uzanan bir skala var diyebiliriz. Ve bu programlar birçok alanda gerçekleştiriliyor. Sosyal bilimlerde de var, sayısal alanlarda da var, mühendislikte de var, I T alanlarında da var. Ve dediğim gibi bu program uzunlukları altı aydan başlayıp iki yıla kadar sürebiliyor. Ama şunu tekrardan belirtmek istiyorum. Evet, co-op çok güzel, çok güzel para kazanıyorsunuz, İngilizceniz müthiş, her şey güzel. Buradaki ana nokta birazcık da sizin Kanada'ya vize alıp alamama durumunuz olacak. İşte bunun için de Oscorp'un vize departmanı aradığınızda sizlere zaten yardımcı olacaktır. Profil analizinizi gerçekleştirdikten sonra vize alıp alamama durumunu sizlere bildirecektir. Evet, bugün sizlerle Kanada co-op programları üzerine konuştuk.
Umarım verdiğimiz bilgiler sizler için yeterli olmuştur. Daha detaylı bilgi için Ozcorp'a ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz üzere Instagram, YouTube, TikTok hesaplarımız var. Oradan bizleri takip etmenizi, kanalımıza abone olmanızı, beğenmenizi, bildirim açmanızı, yorum atmanızı, her şeyi istiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bir dakika bir dakika videoyu kapatmayalım. Bir şey eklemeyi unuttum. Hemen onu da eklemek istiyorum. Co-op programının hiç dezavantajı yok mu? Tabii ki de var. Nedir bu dezavantaj? Devlet kolejlerindeki postgraduate programlarla karşılaştırdığımızda co-op programı devlet koleji programlarında olduğu gibi mezun olduktan sonra sizlere Kanada'da herhangi bir full time çalışma izni maalesef ki vermez ama devlet kolejlerine göre çok daha uygun fiyatlıdır. Sonrasında vizenizi uzatarak o kolejlere geçmenizi sağlayabilir. Tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere.